Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, şimdi az önce Secret Level e, diye bir şey çıktı Amazon'da. Bu Secret Level'da e, çeşitli e, oyunların e, işte animasyonları, gerçekçi animasyonları, anime filmleri var. İşte bir bölümünde Warhammer kırk bin Space Marine oyununu ayırmışlar. Space Marine oyunundaki ana karakterimiz e, Titus'un ve onun e, komutanının bir e, şeyini anlatıyor. Ne derler ona? E, macerasını anlatıyor. Gelin hep birlikte e, bu şeyi, e, animasyonu bir inceleyelim. Şimdi öncelikle e, şey olarak başlıyor. E, Titus'un çocukluğunu görüyoruz. Boyu kadar bir kılıcı e, kanlar içinde taşıyor. Yine mavi gözleri var. O sırada da e, Titus'un komutanı konuşuyor. Diyor ki insanlar av olarak doğar. Biz diyor en iyilerini seçeriz. Onları gezegen yok edebilecek bir e, güce getiririz diyor. Ve onlar avcı olurlar falan filan. İşte edebiyat yapıyor. Space Marine övme kısmı var burada. Şimdi e, öncelikle her Space Marine en iyilerden seçilmiyor. E, mesela Çağatay Han'ın e, birliğinde falan e, yeterince fiziksel olarak da e, iyi olmayan insanların Çağatay'ın gezegeninden olduğu için Space Marine'liğe yükseltildiğini biliyoruz. Tabii ki her yükseltme başarılı olmuyor. Bazıları yükseltme ameliyatları sırasında ölüyor, bazıları eğitimler sırasında ölüyor ama burada e, ufak bir yanlışlık var. O ufak yanlışlık da şu. Önemli mi? Bence değil. Yani film güzel, eyvallah. Ama önemli değil ama şöyle e, diyor ki işte biz sadece en iyileri seçeriz. Hayır, bazen e, o şeyin Primarch'ın gezegeninden olmak da e, Space Marine'liğe seçilmek için yeterli bir sebep. O gezegendenseniz ve Space Marine'ler ciddi kayıplar verdiyse yerini doldurmak için o gezegenden birçok insan Space Marine'liğe yükseltilmeye çalışılıyor. İlk olarak başvurdukları yerler kendi gezegenleri tabii ki. Bunun haricinde de işte galaksinin farklı yerlerinde çeşitli kahramanlık göstermiş insanlardan tutun, İşte e, teknolojinin olmadığı gezegenlerde sırf bu iş için e, mutantlarla, yaratıklarla savaştırılan insanlara kadar birçok e, seçme yöntemi var. Şimdi Amazon ekran görüntüsü e, almaya izin vermediği için Amazon'dan izlememe rağmen farklı bir siteden ekran görüntülerini de göreceksiniz arkada zaten. Titus'un çocukluğunu koydum. E, bu kısım geçtikten sonra bir e, uzay gemisinin içine geçiyor animasyon ve bu animasyonda komutana bir e, görev geliyor. Diyor ki işte bir mürtet e, takımı var. Bunları yok edeceksiniz. E, ölüm riski kesin diyor. Ve kesin dediği için e, hiç düşünmeden e, kabul ediyor bölüm komutanı. E, Titus bölüm komutanı ve diğer e, adını bilmediğimiz iki Spaceman, toplam dört kişi e, bir kaos e, tarikatına doğru saldırmak için gemide yola çıkıyorlar. İşte zırhlarını giyiyorlar, kasklarını takıyorlar ve şeye orbitten fırlatmak için e, drop pod'a biniyorlar. Bu kısımları gösteriyor. E, drop pod'dan indikleri yer e, gezegenin üstü değil arkadaşlar. Gezegenin ortasında bir yarık var. O yarık e, böyle bir şey, e, kanyon gibi bir şey. Yani böyle açık bir araziye değil, kapalı e, kanyon gibi bir alana iniyorlar. İndiklerinde e, gemiyle e, bağlantı koptu diye kasklarının içindeki ekrana e, bildirim düşüyor. Kaskın içinden görüyoruz o kısmı. Ve e, işte e, bu indikleri kanyonda bir kaos e, kültü var. E, bunu daha sonra anlıyoruz ama ben size şimdiden söyleyeyim. E, Tzeentch'in bir e, kaos kültü var. Değişim tanrısı Tzeentch'in bir kaos kültü var. Burada bazıları mutasyon geçirmiş. Böyle yavaş yavaş izlerseniz fark ediyorsunuz. Bazıları mutasyon geçirmemiş. Kaos kültistleri var. E, bazılarına tüfek, bazılarına otomatik tabanca, bazıları baltayla. Bazıları hem tabanca hem balta, kılıç falan onlarla geliyorlar. Burada dikkatinizi çeken şey e, Titus e, kocaman zincire bağlanmış bir tane tabut taşıyor arkasında. Ha, bir yandan savaşıyor, bir yandan tabutu sürüklüyor. E, bu tabutun içinde e, ne olduğunu daha sonra e, size söyleyeceğim. E, gidiyorlar ve bu kaos kültüyle savaşıyorlar. Kaos kültünü burada birazcık Mad Max e, gibi yapmışlar. Böyle arabalarla, e, motosikletlerle falan e, şeye saldırıyorlar. Ne derler ona? Space Marine'lere saldırıyorlar. Ultramarinelere saldırıyorlar. E, bunlar tabii ki hiçbir etki etmiyor. E, bir kere sıktıkları kurşunlar yani Space Marine'leri geriye bile ittirmiyor. Hani zırhı delmeyi geçtim. E, üzerlerinde bir travma bile yaratmıyor. Vurdukları işte baltadır, kılıçtır falan. Hiçbiri çizik bile atmıyor. E, bir tanesi hızını alamayıp e, bunlara motorla çarpıyor. Paramparça oluyor. Başka bir tanesi hızını alamayıp arabayla çarpıyor. Araba parçalanıyor ama Space Marine hani sarsılmadan yoluna devam ediyor. E, en son işte bir tane tank var. E, tank e, bunları tarıyor. E, büyük ihtimalle Chimera. E, üzerinde minigun olan bir Chimera. E, Space Marine'leri tarıyor. Burada bir tanesinde kalkan var. E, o kalkanını açıyor. E, Chimera onunla uğraşırken e, diğeri gidip e, üzerindeki komutanı öldürüyor ve Chimera'nın içine bir el bombası atıyor. Ve Chimera'yı havaya uçuruyor. E, buraya kadar klasik bir işte Space Marine sıradan insan e, çarpışması görüyoruz. E, işin e, değişik kısmı oradan sonra başlıyor. E, dedim ya bu şey e, kült bir Tzeentch kültü. Tzeentch değişimin tanrısı. E, her şeyin değiştiği e, bir tanrı. E, büyünün, entrikanın tanrısı ve e, bu kanyonun içinde bir delik var. E, bu deliğin içinde de bir kaos şeytanı var. Kaos iblisi var. E, bu kült büyük ihtimalle o kaos şeytanına tapıyor veya o kaos, o kaos şeytanı vasıtasıyla e, Tzeentch'e hizmet ediyorlar. Veya hiç Tzeentch'in farkında bile değiller. O kaos şeytanını direkt tanrı olarak kabul etmişler. Orasını bilemeyiz. Bazen böyle şeyler de oluyor. Bir kaos şeytanı. E, World'da sıkılıp e, kendi krallığını kurmak istiyor bizim evrenimizde ve geliyor. Onun gibi bir şey olmuş olabilir. Burada arkadaşlar e, delikten içeriye kayıyorlar. Paraşütsüz falan öyle deliğin kenarlarına ayaklarını sürterek. Çok inanılmaz dik bir delikten aşağıya kayıyorlar. Yani siz öyle bir yerden kaysanız büyük ihtimalle kafa üstü düşer, parçalanırsınız. Çok yüksek bir mesafeden. E, bunlar istifini bozmadan kayıyor ama e, Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aşağıya düşmüyorlar. Tzeentch'in bir şeytanı var demiştim ya. Warp var etrafta. Warp'un şeyini hissetmeye başlıyorlar. Kollarına, bacaklarına yazılı dualar yanmaya başlıyor oraya yaklaştıkça. O duaların bir bir böyle kıvılcımlanıp yanıp havada kül olduğunu görüyorsunuz. Cidden etkileyici ve güzel sahneler olmuş. Yani o kaos şeytanıyla, kaos şeytanlarıyla, kaos iblisleriyle e, savaşmak nasıl bir şey? E, onu çok güzel e, anlatmış. E, buraya indiklerinde arkadaşlar yüksekten aşağıya düşmüyorlar. Yüksekten yükseğe çıkıyorlar gibi bir şey. Bu anlatılamaz. Yani evren ters dönüyor arkadaşlar. Yüksekten düşme diye bir şey kalmıyor e, dibine indiklerinde. <clears throat> Bunu söyleyebilirim sadece. İzlemeniz lazım anlamak için. Gerçekten gerçeklik bozuluyor burada. Ve e, girdikleri yer e, devasa kütüphanelerin olduğu bir yer. Büyük ihtimalle buradaki bir rahip veya Psyker veya onun gibi bir şey e, Tzeentch'in aldatmacalarına kandı ve beraberindeki herkesi e, heretik yaptı. Böyle bir şey olabilir çünkü etrafta kütüphane var. Yani burası izbe bir dünya değilmiş. Demek ki zamanında bir katedral falan bir şey varmış burada. Onu anlıyoruz. Buranın ortası gibi mermer olan düz bir yerde yani. E, kaos tarikatçıları ve benim anladığım kadarıyla birkaç tane küçük e, demon veya demon değilse de onlar mutanttı. Karanlıkta dövüştükleri için çok anlaşılmıyor. E, bunlarla dövüşüyorlar ve bunlarla dövüşmelerinin e, sonucunda Kaos şeytanına ulaşıyorlar. Kaos şeytanına ulaştıklarında Kaos şeytanının devasa bir heykeli var. Bu e, heykelin yanına geldiklerinde arkalarında taşıdıkları bu zincire bağlı tabutu açıyorlar. Zincire bağlı tabutun içinde bir tane e, rahip varmış. İşte kilisenin bir görevlisi. Büyük ihtimalle de Psyker. E, tabuta bağlı kafasından çıkan kablolarla. Büyük ihtimalle tabut onu hem kurşunlardan, saldırılardan korusun diye zırhlı bir yapıdaydı. Hem de e, şeydi. Ne derler? Gücünü arttıracak bazı ekipmanlar vardı tabutun içinde. Yani herifi, sıradan bir insanı e, bir evrak çantası gibi taşıyorlar. Ve oraya getiriyorlar. Bu dua etmeye başladığında e, çevrelerinde psişik bir kalkan oluşuyor. Ve bu psişik kalkanın koruması altında dört tane Space Marine Kaos Şeytan'ın heykeline ateş etmeye başlıyorlar. Kaos Şeytan'ın heykeline ateş ederlerken Kaos Şeytanı uyanıyor. Ve bir anda zaman duruyor. Yani zaman duruyor. Attıkları mermiler havada duruyor. Kaos Şeytanı bu dua eden rahibi tak diye kılıç var elinde. Böyle mızrak kılıç kırması bir şey var. Tzeentch'in bir Kaos Şeytanı. Devasa bir heykeli var ama kendisi bir insan vücudunda. İnsan vücudu tabii ki başkalaşmış. Arkasından örümcek kolları gibi bir şeyler çıkmış falan.
Ee, <clears throat> rahibi tek e, atışta öldürüyor. Yani rahibe tak diye bıçağı takıyor. Rahip ölüyor. Rahibe bıçağı taktıktan sonra Space Marine'ler oldukları yerde kalıyorlar ve hepsinin e, yanlarına gidiyor. Alnı var böyle. Alnı kapalı, göz yok alnında. Alnını açıyor. Alnı böyle bir çiçek gibi açılıyor. İçinde bir göz var ve o gözle Space Marine'lerin gözünün içine bakıyor. Ve hepsinin e, gözünün içindeki zayıflıklarını vesaire e, kullanarak hepsini e, takır takır öldürüyor. E, patlıyorlar yani. Ağızlarından, yüzlerinden kan gelerek e, Space Marine'lerin hepsi patlıyor. İşte e, bir tanesi e, Space Marine'siz eski insan halini görüyor. Bir tane Space Marine geliyor, onu öldürüyor. E, Titus'un e, komutanı e, Titus'un Kaos'a geçtiğini görüyor ve Titus e, Kaos Space Marine olup komutanını öldürüyor. E, o şekilde e, komutanı Titus'un ölüyor. Diğer Space Marine'i de öldürüyor. Şeye, Titus'a geldiğinde Titus'u öldüremiyor. Titus'un bir korkusu yok. E, Titus'un zihni çok sağlam. E, çok iradeli bir adam. E, Titus'a geldiğinde Titus o çocukluk haline dönüyor. Elindeki kılıçlı haline dönüyor. Ve Kaos şeytanını tak diye orada öldürüyor. Kaos şeytanını öldürdükten sonra bulundukları yer e, yıkılmaya başlıyor. Titus hemen e, bölüm komutanını, ki Kaos şeytanı normalde bölüm komutanını öldürdü yani her yerinden kanlar geliyordu. Bizim gördüğümüz bu şekildeydi. Ama ölmemiş, demek ki yaralanmış. E, Titus hemen bölüm komutanını sırtlayıp oradan çıkıyor. E, boş bir araziye çıkıyorlar. Yardım çağırıyorlar. Yardım onaylanıyor gemiden. E, yardım gelirken işte komutan diyor ki işte görevi başardın Titus. Hadi artık gemiye dön diyor. Titus da bıçağını ve e, ne derler onu, testereli kılıcını alıp diyor ki daha değil diyor. İleriden kendilerine doğru kaos kültleri geliyor. Yani anladığımız kadarıyla Titus hepsini öldürecek. Ondan sonra gemiye dönecek ve animasyon burada bitiyor. Şimdi güzel miydi? Kaos şeytanıyla olan sahneleri kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. yüzde yüz. Diğer kısımları e, o kadar da diğer böyle Warhammer animasyonlarından falan farklı olmasa da o kaos şeytanının gerçekliği bozması, işte Space Marine'lerle tek tek uğraşması ve işte yani yukarıdan başka bir yukarıya nasıl düşülür? Sırf bunun için bile izlenir yani. Yüksekten yükseğe nasıl çıkılır? Yüksekten düşerek yükseğe nasıl çıkılır falan. Böyle gerçekliğin bozulması, işte kaos şeytanıyla nasıl dövüşülür, kaos şeytanıyla nasıl mücadele edilir? Ee, bunu görmek açısından ben izlemenizi tavsiye ediyorum. Puanım on üzerinden sekiz ile dokuz arasında bir yerde. dokuz da diyebilirsiniz, sekiz de diyebilirsiniz. Güzeldi. Ee, beğendim. Ama Space Marine olduğu için beğenmedim yani. Ee, ben aka ak karaya kara derim. Ya beğenmemin sebebi açık söyleyeyim. O kaos şeytanını, o kaos bozulmalarını çok iyi e, yansıtmalarıydı. Yoksa işte Space Marine bildiğimiz Space Marine adam dövüyor. Güzeldi yani.